Bakabilirsiniz. Krema ve yoğunlaştırılmış sütü karıştırmam gerekiyor. Siyah bir gül alıyoruz. Yaprakları böyle çıkarıyoruz. Mükemmel. Ve kremamızın içine serpiyoruz. Mükemmel siyah karışım oldu. Şimdi karıştırdıktan sonra yavaşça döküyoruz.
Oh yes.
Bu spatula'ya alacağım ve yayacağım. Yaydıktan sonra dondurma donuyor ve onu böyle sarıyorum. Harika siyah renkte resmen. Şimdi ise hepsini bir bardağa koyacağım. Süslemek kaldı. Yaban mersinine kullanacağım. O çok lezzetli. Harika siyah rengi var. Ve tabii ki biraz pasta süsü. Her şey hazır. Afiyet olsun.